Mister Keynes.
Tekrardan merhaba. İlk kağıdımıza geçelim. İlk kağıdımız Hektaş. Hektaş'a daha önce de bakmış biliyorsunuz. Ama pek de düzelmemişti. Şu anda biraz daha düzelmeye başladı. Onun için listemize alalım dedik. Öncelikle önümüzde on altı altmış altı var. Ondan sonra on yedi yetmiş yedi, on dokuz altmış sekiz ve yirmi üç kırk dört var. Alt tarafa baktığımızda on beş sıfır dört ve on dört elli var. Buralardan yukarıya bir dönüş bekliyorum. Ama on altı altmış altı ile on altı yetmiş sekiz civarları önemli. on altı yetmiş sekiz elli günlük hareketli ortalama olduğu için o değişebilir. Ama ortalama on yedi liraların üstü kaldığında gayet de güzel yukarıya gidebileceğini düşünüyorum. Gübre fabrikaları. Bu kağıdın da başına neler geldiğini biliyoruz. Fakat bizi şu anki durumu ilgilendiriyor. Şu anda yukarıya doğru bir dönüş çabasında. Az önceki Hektaş'a çok benziyor. Önümüzde yüz altmış yedi nokta üç var. Orayı geçebileceğini düşünüyorum ben. Ondan sonra bizi zorlayacak yer yüz yetmiş yedi nokta dokuz, iki yüz dokuz nokta sekiz ve ilk hedefimiz iki yüz yirmi bir nokta beş. Tabii bu dört yüz liralardan aşağıya geldiği için daha yukarıda hedeflerimiz var. Ama buralara çok kısa sürede gelmeyeceği için öncelikle iki yüz yirmi bir nokta beş üstünü bir geçsin. Ondan sonra tekrar bakalım. Alt tarafa gelince yüz elli bin lira ve yüz kırk yedi lira desteklerimiz var. yüz kırk yedi liraya alta kırarsa yüz kırk bin lira civarlarında bir desteğimiz olabilir. Ama yüz otuz dört nokta sekiz altı kapanışlarda kesinlikle liste dışı kalmakta fayda var. Kontrolmatik. Çok soruluyor. Ben de ara ara bakıyorum. Şimdi önümüzde aslında biraz bir boşluk var. Boşluğun sebebi sebebi de daha önceden yaşadığım bir şelale düşüşü. Bu yüzden önümüzde bir iki yüz seksen beş ya da bir Fibonacci direncimiz olabilir. Ama oranın çok zorlayacağını düşünmüyorum. Asıl zor yer üç yüz on dört lira civarı. Çünkü burada iki kere vermişler. Buraya geçmesi biraz zor olabilir. Ha, o geçerse de üç yüz otuz üç yirmi beş ve ilk hedefimiz de üç yüz elli bir lira. Alt tarafa bakarsak iki yüz yirmi sekiz nokta sekiz ve iki yüz yirmi iki nokta bir var. iki yüz yirmi iki nokta bir altı kapanışlar iki yüz liraları çok hızlı getirebilir. Bunun için iki yüz yirmi iki lira altı kapanışta listemizin dışında bırakabiliriz. Mogan, yeni bir kağıt, tekniği çok oturmuş sayılmaz. Ama tavan taban serilerini, şelale düşüşlerini, roket çıkışlarını bitirdikten sonra biraz daha yataya sarmaya başladı. Hareketli ortalamaların üstüne attı. Bu güzel olan bir şey. on sekiz on birden döndürdüler. Biraz da sert döndürdüler açıkçası. Buraya bir dikkat edelim. Ondan sonra on dokuz sıfır yedimiz var. on dokuz sıfır yedi geçersek arada yirmi dört liraya kadar aramız boş. Belki yirmi seksen dört, yirmi iki yirmi iki biraz zorlayabilir. Ama ilk hedefimiz yirmi dört lira olabilir.
Alt tarafta on altı yetmiş civarında bir desteğimiz var. Zaten o da bugün çalışmış. Ha, onun altında da on beş yetmiş civarı. Ha, bana kalsa on beş yetmiş altı kapanışlar ben burada pek durmam. Hissemin dışına alırım. Ta ki tekrardan on sekiz on bir lira üstüne atana kadar.
Mister Keynes.
Bolis. Bu da çıkış yapmaya çalışan kağıtlarımızdan bir tanesi. Ne yapmışız? Bize dolar hareketli ortalamaların üstüne atmışız. Önümüzde zor yerimiz ne var? otuz altı elli var. otuz altı elli geçerse otuz sekiz doksan sekiz var. İlk hedefimiz kırk dört yetmiş sekiz. Bunda otuz altı elliye biraz dikkat etmek lazım. Oraya doğru bir çıkış trendi yakalayıp oradan vermişler. Biraz da dört beş günü sert vermişler. Alt tarafa bakarsak otuz iki doksan dörtte bir desteğimiz var. otuz iki doksan dört tutar diye düşünüyorum. Olur da tutmazsa çok kısa vade, yani günlükçüler veya birkaç günlük düşünenler liste dışı kalabilir. Sabırla otuz sıfır sekiz bekleyebilir ama yirmi sekiz on altı altı kapanışlarda kesinlikle liste dışı olmakta fayda var. Mavi. Bunu da altmış sekiz liralar civarı söylemiştim ben size. Kaç lira olmuş? doksan yedi lira olmuş. Neden söylemiştim? Dikkat ederseniz alt taraf altmış sekiz yirmi beş kırmızı çizgiye bakarsanız bir, iki, üç, dört kere buradan dönmüş. Bunun altına çok vermek istememişler. Hatta onun, ondan sonra yetmiş elli üzerine atmış. Oraya da bir dip yapmaya çalışmış. Oradan da dört kere dönmüş. Yani buralar biraz güvenli noktalar. Buralara geldiğinde güvende sayılabilirdi. Ama o kadar sert çıkardılar ki artık buralara çok dikkate almaya gerek yok. Üstte neyimiz var? Üstte doksan yedi liranın üstüne atarsa ki atacak gibi gözüküyor. İlk hedefimiz yüz on dört nokta sekiz ve yüz kırk üç nokta beş. Alta bakarsak dediğim yerden, az önce konuştuğum yerden çok uzak kaldı. doksan lira, seksen beş kırk ve yetmiş sekiz altmış üç var. Ha orada bir yetmiş yedi seksen beşten dönmüşüz. Bana kalsa yetmiş yedi seksen beş altında çok da durmaya gerek yok. Güzel. Bu da büyüklerden güzel götürdükleri kağıtlar. Yani altmış liralardan almışlar seksen üç liralara çok da güzel götürmüşler. Önümüzde ne var? Aslında seksen üç lira bir direncimiz biz. seksen üç liraya geçerse iki altmış bir dolar var. Ama iki altmış bir dolardan bir dönüş yaşayabiliriz. iki altmış bir dolar üstünde kalıcılık sağlarsa bir, hatta iki seans üstünde kapatırsa tekrar buna bakalım. Ama oralarda ben çok zorlanacağını da düşünüyorum. Geçerse de ne mutlu bize, önü çok çok açık olacak. Alt tarafta yetmiş dokuz otuz, yetmiş altı on bir, bence de yetmiş bir otuz dört, hadi düz hesap yetmiş diyelim, yetmiş lira altı kapanıştan da ben olsam bir satışı bırakırım. Ha altta altmış beş otuzumuz var, altmış doksan beşimiz var ama Zaten yetmiş liraların altı kapanışlarda kendini tekrar yukarıya atamazsa buraları kesin göreceği için durmanın da hiç lüzumu yok. Migros. Burada hatırlarsanız ben size dört yüz sekiz lirada söylemiştim. Neden söylemiştim? İkili dip yaptığı için söylemiştim. İki lira üçlü dipler değerlendirilmeli. Yani bunun altına da kırabilir. Kırmızıya kırarsa da belli bir stopla listeden çıkarabilir. Ne yaptılar dört yüz sekiz liralardan bunu alıp çok çok hızlı bir şekilde yukarıya taşıdılar. Şu anda nerelerdeyiz? dört yüz yetmiş lira civarlarındayız. dört yüz yetmiş liranın üstünde direkt olarak direnç olmasa da beş yüz liramız var. Genelde böyle yuvarlak rakamlara geldiğinde satış gelebiliyor. Ama buraya geçerse beş yüz dokuz buçuk var. Ama beş yüz dokuz buçuk yerine burada çok dikkat etmekte fayda var. Alt tarafa bakarsak ben olsam üç hareketli ortalama yani Fibonacci'nin birleştiği yerler çok sağlam destekler olur. Nedir burası? dört yüz otuz sekiz. Hadi biraz pay bırakalım. dört yüz otuz beş lira altı kapanış yaptığında liste dışı kalınabilir. Çünkü dört yüz yirmi iki yirmi beş ve dört yüz sekiz liralar çok hızlı gösterirler.
Mister Keynes.
Divaş. Migros'ta beraber güzel giden bir kağıt. Zaten ortalık biraz karışsa kesin gıda perakende yukarıya doğru gider enerjilerle birlikte. Ha, bunların bir ekstrası daha vardır. Yüksek enflasyon ortamında bunlar en çok faydalanan sektörlerdir. Yani enflasyon yüksek olduğunda insanlar pek çok şeyden kısarlar. Ama gıdalardan kısamazlar. Bunlar da discount market yani indirim marketi olduğu için diğer daha pahalı ürünlü yiyecek, içecek ya da benzeri şeylerden bu tarafa doğru kayarlar. Çünkü bunların kendilerine özel private label dediğimiz yani kendilerine özel markaları vardır. Kendileri ürettirirler ve daha ucuz üretirler. Bunun için daha büyük marketler zincirlerinden bunlara kayma olur. Kriz zamanlarında dikkat edin, bunların ciroları ve kâr marjları her zaman yükselmiştir. Ha, neyimiz var önümüzde? Şu anda dört yüz on yedi liralardayız. T L olarak zaten buraya geçmiş durumdayız. Önümüzde ne var? on üç on beş dolar var. on üç on beş doları geçerse de on üç elli beş dolar zirvesi var. Alt tarafa bakarsak üç yüz doksan iki ve üç yüz seksen beş lira. Ama bizim için önemli olan yer üç yüz yetmiş yedi lira. Biraz daha pay bırakalım. üç yüz yetmiş beş lira altı kapanışı. Bunun altında biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ha, ben biraz sabırlıyım diyorsanız üç yüz altmış dört var. Köprüden önce son çıkışı sorarsanız da üç yüz kırk iki nokta yirmi beş. Kardemir'de. Kardemir Karabük. Bunu da aslında çok sert verdiler otuz liradan yirmi bir liraya ama aynı şekilde çok sert yukarıya aldılar. Erdemir'e göre daha iyi duruyor Ereğli'ye göre.
Ha üstte bakalım biz şimdi. yirmi sekiz elli ikide bir direncimiz var gibi gözüküyor ama çok da direnç değil açıkçası. Sonrası otuz otuz altı, ilk hedefimiz otuz üç on dört. Ama otuz üç on dört çok ciddi problem yaratabilir. Fincan kulplayın, çanaklayın, yani ne varsa orada tamam diyor. Oraya çok dikkat edelim. Alt tarafa gelince yirmi altı on altı ve yirmi beş sıfır iki lira. yirmi beş lira altı kapanışta biraz huylanabiliriz. Ha onun altını beklersek yirmi üç lira ve yirmi beş sıfır iki. Ama benim tavsiyemi sorarsanız yirmi dört seksen, yani daha doğrusu yirmi dört buçuk diyelim, yirmi dört buçuk altı kapanışlarda ben olsam hissenin dışında bırakırım.
Mister Keynes.